Ee, çanta cenneti.
Hadi buyurun bir daha girin.
Kapıyı çalıp buyurun.
Bir daha girin, tamam.
Hocam sürekli bu durum yaşanmıyor.
Sabahtan beri bu çirkin tavrınızı devam ediyorsunuz. Buyurun bir daha girin.
Bazen çok yoğun olduğu için
Arkadaşlar burası ibadethane ve
Buyurun bir daha girin.
koyacak yer bulamıyorlar.
Evet.
seccadenizin üstüne
Evet.
Mecburen burada
basmıyorum.
Tamam.
bırakıp namaz kılıp çıkıyorlar.
Buyurun, sizi kayıt altına alırım.
Hoca,
Kamuya açık
Seccadenizin üstüne basmıyorum.
hocamız da ayakkabıyı gördüğü anda içeriye
alanda, kamuya açık alanda ses ve görüntü kaydı alıyorum. Kendi okulumda bunları
Evet.
ayakkabıları fırlatıp
da mahkemede aleyhinde delil olarak kullanacağım.
Evet arkadaşlar, seccadenizin üstüne basmıyorum.
Tamam mı? Çık.
Lütfen okulun kurallarına uyun.
Ya burası bizim seccademiz, burası.
Benim kapımın önünde on sekiz tane ayakkabı, kırk sekiz tane çanta olmaması için burada ayakkabılıklar var.
Benim de benim de kapımın içerisine böyle giremezsiniz.
Anlayabilir miyim?
Tamam mı? Böyle.
Arkadaşlar bu sizin ibadethaneniz değil, benim de ibadethanem.
Tamam. Hayır.
Burası mescit değil.
Kadın ve erkeğin ibadethanesi ayrıdır. Kadınlarınki aşağıda, erkeklerinki burada.
Arkadaşlar Hristiyanlar da burada ayakkabıyla girebilir değil mi?
Hayır, giremez.
Neden?
Buraya ayakkabıyla, burası ayakkabıyla ibadet edilmek için değil.
Arkadaşlar Hristiyanlar için burası da ibadethane.
Bakın haksızsınız.
Budistler de burada ibadet yapabilir.
Farkındasınız.
Çekime devam ediyor musun?
Daha önce bu ediyorum tabii ki.
Çıkar mısınız?
Bu çirkin tavırlarınızı tekrar ettiniz.
Burası ibadethane.
Ayakkabıyla basmaz mısınız lütfen?
Sayın hocam istirham ediyorum. Sayın hocam bakın rica ediyorum.
Gizem Hanım, rica ediyorum. Ayakkabıyla basmaz mısınız?
Ee, çok kibar
Ben de rica ediyorum.
Ayakkabıyla
insanlara benziyorsunuz ama bakın bu,
Evet farkındayım.
basmaz mısınız?
bu tavır gerçekten
Neden olmasın?
Şu anda inadına yapıyorsunuz bunu ama.
çirkin bir tavır sayın hocam.
Tamam.
Lütfen. Bakın.
Arkadaşlar şunu kabul edin. Burası mescit mi değil mi?
Dokunmayın.
Ben dokunmuyorum. Siz dokunuyorsunuz.
Bak hayır.
Şuradan ayakkabıyla dışarı çıkar mısınız?
Güvenliği çağırın.
Buradan çıkın.
Bana dokunamazsınız.
Ya güvenlik gelsin. Güvenlik nerede? Buranın güvenliği nerede kardeşim? Kardeşim! Güvenliği çağırır mısın oradan bize? Pardon hocam, pardon.
Hristiyanlar, Budistler ayakkabıyla,
Bu ayakkabılarla, bu
Pardon hocam bir saniye.
ayakkabıyla.
Buradan çıkar mısınız?
ayakkabılarla tuvalete giriyoruz.
Arkadaşlar Sultanahmet Meydanı'nda namaz kılıyorsunuz.
Tamam mı? Tuvalete girdiğiniz ayakkabılarla, ama biz burada her zaman seccade
Buradan çıkar mısınız?
Seccadenin amacı ne?
kullanmıyoruz.
Buradan çıkar mısınız?
Kullanmak zorundasınız.
Tamam mı? Ama biz buraya ayakkabılarla basmıyoruz.
Buradan çıkar. Size bunu mantıklı bir şekilde ayetlerle
Biz sizinle anlatmaya
Evet.
açıklarsam inanacak mısınız?
çalışıyoruz.
Arkadaşlar ben...
Namazın içinde altı, dışında altı farzı vardır.
Yani şuradan bir adım dışarı çıkabilir misiniz lütfen?
Tamam, bu beni ilgilendirmez.
Namazın içindeki altı farzdan birisi, az önce tam tersini beyan etmiştiniz.
Ben Hristiyanım. Ben Hristiyanım. Ben Budistim.
Az önce tam tersini beyan etmiştiniz.
Size ne? Size ne? Beyan etmek zorunda mıyım?
Namazın içindeki altı farzdan birisi temizliği şart koşar. Necasetten taharet derler.
Hanımefendi şuradan dışarı çıkar mısınız?
İnsanın namaz kıldığı
Ayakkabılarımı içeri
Ya ben zor
yerin,
almak.
tutmak istemiyorum kendimi ya.
insanın namaz kıldığı yerin temiz olması
Bunu, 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 bunu konuşmamamız lazım.
Ya problem şu anda hanımefendinin buraya ayakkabıyla basıyor
ve üstüne temiz olması gerekir.
Evet.
olması.
Olmamız
Bu benim inanışımda farz budur.
O yüzden seccade kullanıyorsunuz. O yüzden seccade kullanıyorsunuz.
Evet. Ya sınırları, bunun konuşulacağı
Konuşulacağı yerler burası değil.
Bak arkadaşlar taşıyın.
yer yargı makamı. Oraya taşıyacağım. Emin olun sayın hocam, taşıyacağım gerçekten.
Evet.
Yani biz bunu ciddi, nazik bir şekilde anlatmamıza rağmen hanımefendi inadına basıyor şu anda buraya.
Beyefendi, beyefendi, hanımefendi buradan alır mısınız? Bakın.
Ee, burası ibadethane hocam.
Yani biz zor kullanmak istemiyoruz ve bağırmak istemiyoruz.
Mescit değil o yüzden. Zaten zor kullanamaz ya da bağıramazsınız.
Bak şimdi. İçeriye, buraya. Şimdi bak.
Zor kullanmak istemediğimiz için kullanmıyoruz.
Sen sen beni sen beni dinle. Sen beni dinle. Şimdi sizin ibadet bak sen beni
Öncelikle hanımefendi ayakkabısıyla dışarı basabilir
Buradan çıksın.
dinle.
Hocam buradan çıksın konuşalım.
mi lütfen? Lütfen.
Sabaha kadar konuşalım.
Sen beni dinle.
Ben demin sizle
Sen
Buradan çıkar. Sayın hocam.
konuşmak istedim. Beni odamda tehdit edip ben sizle konuşmayacağım deyip çıktınız.
Size dedim ki yargı makamına taşıyacağım dedim ve sizden şikayetçi olacağım.
Sizce konuşalım sorun nedir dedim.
Sizi böyle tehdit ettim. Böyle tehdit ettim.
Çıktınız. Ben de buraya geldim.
Namazın vakti girdi. on tane adam cemaat olacağız. Beni bekliyorlar. Ben bunu...
Ah canım ya.
Dışarı çıkar mısın?
Tamam ben Hristiyanım ve Budistim.
Ya sınırları aşmayın.
İbadethane benim de ibadethanem. Anlıyor musun?
Sınırı aşmayın bakın.
Burası mescit değil.
Burası benim için psikolojik bir sınır. Burayı aştığınız takdirde benden saygı göremezsiniz.
Ya ben senin kişisel psikolojinin ilgilenmiyorum.
Dışarı, dışarı çıkan, ben de sizle ilgilenmiyorum.
E tamam.
Ben bu okulun burası da benim, orası da benim. Hep ben, ben bu kullanımda, ben bu kullanımda hak sahibiyim.
Evet, aynen bu okulun burası da benim.
Ben bu ada parselde Ben bu okulun ücretini ödediğim takdirde dört yıl boyunca ben buranın kullanımında hak sahibiyim.
Ben de hak sahibiyim. Ben de hak sahibiyim. Ben de hak sahibiyim.
Ayakkabımı buraya da bırakırım, oraya da bırakırım,
Efendim.
Odamın kapısının önüne ayakkabını bırakamazsın.
ceketimi de çıkartırım. Odanın içi sizindir.
Gel gel.
Odanın içi sizindir.
Gel Hüseyin
Arkadaşlar, sizce bu ayakkabılık niye var?
Odanın içi mescid ibadet.
Sizce bu ayakkabılık niye var?
Hüseyin'i bırak gel.
Hocam ama sıkıntı şu.
O, o kadar önemli değil.
Hocam, ya görevini yapar mısın?
Sizin o ayakkabıları orada gör bir dakika. Orada gördüğünüz zaman yoğunluktan dolayı insanlar orada mecburen
Senden istirham ediyorum ya. Herkes kendi görevini yapsın.
Arkadaşlar
Hanımefendi alır mısın?
Bu konuyu
bırakamazsınız.
ama
Hanımefendi alır mısın buradan?
Ayakkabılarınızı kapının önüne bırakamazsınız.
Ayakkabıyla basamazsın.
Tamam, bitti.
Dışarı çıkar mısın?
İtme beni, kendine gel, itme.
Ay dokunmayın.
Dışarı çık.
biz
Dokunma.
Bu, bu, bu nasıl
tamam tamam
Dışarı çık.
bu nasıl bir üslup?
sakin olun.
Hanımefendi dışarı al.
Sakin.
Ya bir dakika arkadaşım.
Sakin olun. Biz
İstirham ediyorum.
Bir
çözeriz.
Heh.
Gelin.
sakin.
Gelin konuşalım.
Abi siz de görevinizi yapın.
Bakın, görevinizi yapacaksanız bir daha burada ayakkabı görmeyeceğim.
Herkes görevini yapsın. Görevinizi yapın. Tamam.
Benim ben kapıdan çıkınca kokan ayakkabıları görmek zorunda değilim.
Tamam dışarı al. Tamam. Ya kokar kokmaz benim meselem.
Ben konuşacağım.
Ya benim mesela burası benim okulum.
Dışarı.
Sen kendi kendine ibadet ediyorsan et.
Şimdi bak bir dakika ben şimdi bak bu, bu benim ayağım diyemezsin.
Bu da benim ayağım.
Ya da bu benim ayakkabım diyemezsin.
Hayır o, <laughs> o da benim kapım diyemez. Benim yerim diyemez bunu.
Hayır, hayır bizim diyelim.
Ya okul okul, üniversite kural yani.
Bizim diyelim. Bizim bizim diyelim. Sen bizim de. Ama benim anlamadığım ayakkabıları niye dışarı koyuyorsunuz ki?
Tamam.
hocam ben bir özet geçebilir miyim?
Ya bir saniye, hayır.
Hocam bu sporu ilk defa değil, inadına yapıyorlar.
Geçme. Özet geçme kardeşim. Özet geçme. Üstadım, sayın hocam.
Ya abi ne olur bana fa-
Ay inadına yapıyorlar
Hayır.
farzdan başlama ama.
ya.
Fazla kesinlikle oradan başlamayacağım.
Aynı tartışma defalarca yeniden de çıkıyor.
Biz hanımefendiyle sayın hocamızla aramızda tartıştık. Ona açıklamalar yaptık.
İbadethane burada olduğu için bir sürü sizi te- tenzih ediyorum, asla kim yapıyor bilmiyorum.
Size de bir kere daha yapmak istemiyoruz. Yani çünkü dilimizde tüy bitti gerçekten. Size saygımız sonsuz.